Merhaba wuwa severler, hoş geldiniz. Ben Windjornd. Bu videodaki konumuz Encore olacak. Encore, Fusion elementine sahip Rectifier kullanıcısıdır. Kendisi takım içerisinde DPS rolünü üstlenir. O zaman A'dan Z'ye Encore'u incelemeye başlayalım. Silahlar bölümüne geldiğimizde Encore şu anda 6 tane silahı aktif olarak kullanabiliyor. Hemen onlara bir bakalım. Bu listedeki silahlar arasında free to play seçenek olarak Keeper göze çarpıyor. Eğer elinizde bu varsa bunu kullanabilirsiniz. Ama tabi daha iyisi varsa onu kullanmak sizin için daha faydalı olacaktır. Ekolar bölümüne geldiğimizde Encore şu anda tek parça eko setini tam verimli kullanabiliyor. O da Molten Rift, ama üzülme, 5 parça Molten Rift yapana kadar 2-2 Molten Rift yanına işte Lingering Molten Rift yanına Moonlit gibi kullanabilirsin. Ama bunlar senin Encore'da total damage'ini aşağıya çeker. Bunu unutma, aklının bir köşesinde bulunsun. Düzenimize gelecek olursak da 4-3-3-1-1 düzenini yapıyoruz. 4 costluk ekomuzda crit rate, crit damage bakıyoruz. 3 costluk ekolarımızda kesinlikle elemental damage bakıyoruz. Yüzde atak olmayacak. Çünkü Encore'da elemental damage daha önemli. 1 costluk ekolarda yüzde atak ve yüzde atak bakıyoruz. Alt statlarımıza gelecek olursak eğer 110, 125 olana kadar enerji regen bakıyoruz. Ardından sırasıyla crit rate, crit damage, yüzde atak, flat atak ve basic damage yüzdesi arttıran statlarımıza bakıyoruz. Yetenekler bölümüne geldiğimizde bu gördüğümüz tüm pasifleri aktifleştiriyoruz. Bunlar bize füzyon damage sağlıyor. Bunlarsa bize yüzde atak kazandırıyor. Normal ataklara bakalım. Encore'un kombosunun 4 düz vuruştan oluştuğunu görüyoruz. 4. düz vuruştan sonra aralık vermeden 5. düz vuruşu kullanırsak eğer Encore bir koyun saldırısı yapıyor. Yani düşmanların kafasına bir koyun fırlatıyor. Bu da bize ekstradan füzyon damage sağlıyor. Karakter yeteneğine gelelim. Karakter yeteneğini iki kere kullanabiliyoruz. İlk kullanımda animasyon bittikten sonra ufak bir aralıkta tekrardan E yeteneği kullanabiliyoruz. Ultimize gelirsek eğer, ultimizi aktif duruma geçirdiğimiz vakit Encore artık uzaktan değil yakından vuruyor ve damage'i artıyor. E kullanımı da değişiyor. Önceki gibi böyle yanındaki koyunlar vurmuyor da birden böyle damage vuruyor. Bu ultinin cooldown'ı 16 saniye ve üzerimizde 10 saniye boyunca kalıyor. Intro yeteneği Encore savaşa dahil olurken bir füzyon damage vurmasını sağlıyor. Ultra yeteneğinde ise savaştan çıkarken bir termal alan bırakıyor 3 metre yarıçapında ve bu termal alanda 6 saniye boyunca her 1,5 saniyede bir Encore'un atağının 176.76'sına tabi olan bir füzyon damage vuruyor. Forte yeteneğine geldiğimizde belki kafanız karışabilir çünkü ultili ve ultisiz halinde barları farklı oluyor. Belki denk gelmişsinizdir. Şimdi bu sol taraftaki ultisiz hali, yani normal bar bu şekilde görünüyor Forte'de. Ulti bastığında ulti üzerimizde duruyorken bar da bu şekilde oluyor. Bunların sadece isimleri değişiyor. Kullanımı aynı, animasyonlar aynı. Bir de verdiği damage fark gösteriyor. Kullanırken de Forte'yi sol kliğe basılı tutuyorsun ve Forte'ni kullanıyorsun. Sonra Encore böyle bir delirme pozisyonuna geliyor ve bir yere hasar vuruyor. Forte'yi doldururken de düz vuruşları ve skill'i kullanıyorsun. Şimdi Forte'nin pasiflerine bakalım. Ultin açık olduğu zaman da eğer ki Encore'un canı %70'in üstündeyse damage'in %10 artıyor. İkinci pasifi ise karakter skill'ini kullandığında 10 saniyeliğine Encore'un füzyon damage'i %10 artıyor. Karakter chain bölümüne geldiğimizde chain 1 düz vuruşumuz herhangi birini vurduğunda Encore'un füzyon damage'i %3 artar ve 6 saniye boyunca 4 defaya kadar birikir. Chain 2 her 10 saniyede bir karakter skill'inin ikincisini veya koyun saldırısını kullanırsak 10 enerji kazanırız. Chain 3 normal fortesini ve ulti esnasındaki fortesinin damage'ini %40 arttırır. Chain 4 ulti sırasında forte kullanırsak eğer tüm takıma 30 saniyeliğine %20 füzyon damage verir. Chain 5 karakter yeteneğinin hasarını %35 arttırır. Chain 6 ulti sırasında Encore her hasar verdiğinde Lost Lamp bonusu kazanır. Bu bonus Encore'un atağını 10 saniyeliğine %5 arttırır ve bu bonusu 5 defaya kadar biriktirebilir. Takım seçenekleri bölümüne geldiğimizde şu anda Encore'u iki çeşit takımda oynayabiliyoruz. Bir Quick Swap takımı, main karakter Havok olacak, Encore ve Jianxin kullanıyoruz. 2 Hyper Carry takımı, Encore, Sanhua ve Verina. Zaten sağ tarafta bunları görüyorsunuz. Verina yerine isterseniz Baizhi'yi de kullanabilirsiniz. Tabi Verina'nız yoksa ama varsa kesinlikle Verina kullanıyorsunuz. Bunun dışında Hyper Carry takımını örnek alıp kendi kafanıza uygun da bir takım kurabilir ve Encore'u tecrübe edebilirsiniz. Gameplay bölümüne artık geçebiliriz. Şimdi gameplay bölümünde ilk önce düz vuruşlarımızı, E kullanımını, Forte'mizi göreceğiz. Forte cancel da yapacağım ben size orada. Ardından ulti ile kombomuzu göreceğiz. Şimdi o combo da şu şekilde oluyor. Intro ile giriyorsun savaşa. Ondan sonra ultini basıyorsun. E basıyorsun. Bir sonraki E gelene kadar düz vuruş vuruyorsun. E geldiği gibi E'yi tekrar basıyorsun. Sonra tekrar düz vuruş vurmaya devam ediyorsun. Ardından bir E daha basıyorsun ve sonra Forte ile komboyu kapatıyorsun. Şimdi düz vuruşlarımız, E kullanımı falan. Onlara bir bakalım hemen. Yavaştan yaklaşalım şuna.
Hemen bak düz vuruşları vuruyorum. 5. düz vuruş koyun vurdu. Gördüğün gibi bu biraz bize gelsin. Şimdi E'yi bastım. Bir tane daha E'ye bastım. Bunu okey. Düz vuruşumuzu da kullandık. Sonra bir Verina'ya geçtim.
いきますよ。
Kalkan alayım. Bakın outro'su da bu şekilde karakterin. Ultimi de doldurayım. Ultim de doldu. Şimdi bir introdan alalım. Ardından full kombomuzu da yapalım. Intro ile giriyorum. Ultimi bastım. Birinciye düz vuruş vurdum. İkinciye düz vuruşları vurdum. Üçüncüye sonra forte ve forte iptali. Bu şekilde kombomuzu tamamlamış oluyoruz. Umarım Encore rehberim sizler için faydalı ve yararlı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Başka sorularınız için Discord'a gelebilirsiniz. Canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz.